Gününüz güzel, gönlünüz hep hoş olsun diyeceğim. O gönül bahçenizin çiçekleri hiçbir zaman solmasın. Peki bir önceki videomda size hadi soru cevap yapalım demiştim ve soru cevap yapmıştık. Ben soruları sormuştum. Siz soruları aldıktan sonra sakin bir yerde sorulara cevap verecektiniz. Ve daha sonra ben size bu cevapları verecek olduğum bir video çekecektim. İşte o bu video. Ve benim cevaplarımı kendi cevaplarınızla karşılaştıracaktınız. Şimdi o an bu an. Ben size neden sigara içtiğinizi sormuştum ve hatta size şıklar vermiştim. Tadını seviyorum demiştiniz. Eminim tadını seviyorum kısmında buna bir tanımlama yapamadınız. Çünkü sigaranın bir tadı maalesef yok. Siz her ne kadar içebilmek için ve içtiğiniz sigaranın zararını azaltmış gibi kendinize gösterebilmeniz için aromalı sigaralar tercih etseniz bile sigaranın bir tadı olmadığını düşününce ve size bu sorunun sorulması karşılığında cevap olarak oraya bir tadı yok yazdığınızı biliyorum. Keyif veriyor dediğiniz kısımda size en keyifli anınızı gözünüzü kapatıp yaşamanızı isteyeceğim. Umarım inşallah siz de öyle yapmışsınızdır ve o en keyifli anınızı, en keyifle yediğiniz o bir yemeği ya da o en keyif aldığınız arkadaşınızla yaptığınız sohbeti, en keyif aldığınız o izlediğiniz sinemayı düşünmüşsünüzdür inşallah ve aynı keyif olmadığını siz bu sorunun karşısına yazdınız zaten biliyorum. Alışkanlığım dediniz. Evet, bu sizin bir alışkanlığınız. Peki hemen şu şekilde bir soru daha sorayım size. Siz her gün yürüyüş yapma alışkanlığınız varsa ve bir gün hasta olduğunuzda ne dersiniz? Yok, ben bugün hastayım, keyifsizim, yürüyüş yapmayacağım dersiniz. Alışkanlığınızı erteleyebilirsiniz. Alışkanlıklar ertelenebilir. Her hafta sinemaya gitme alışkanlığınız varsa siz bunu erteleyebilirsiniz. Her yıl tatile gitme alışkanlığınız varsa siz bunu erteleyebilirsiniz. Ama sigara içmek bir alışkanlığınızsa haydi bunu erteleyin bakalım, erteleyebilecek misiniz? Erteleyemezsiniz. Çünkü evet, sigara içmek sürekli yaptığınız bir davranış olduğu için alışkanlık haline geldi. Ama bu alışkanlık diğer edindiğiniz alışkanlıklardan farklı. Bu bir madde bağımlılığının doğurduğu bir alışkanlık.
Ve bu alışkanlık sigara içmenin bilinçaltına yönlendirdiği yanlış inanışlardan kaynaklı bir alışkanlık. Lütfen bu alışkanlığı diğer alışkanlıklarımızdan da ayıralım. Hayat arkadaşınız değil mi? Evet, çoğunuz bu benim hayat arkadaşım, dert ortağım diyorsunuz. Ve hemen size diyorum ki lütfen bu hayat arkadaşınıza, dert ortağınıza bir sorunuzu söyleyin. Bu ay aldığınız maaşın ay sonunu getiremeyeceğinizi ve çocuğunuzun okul ihtiyaçlarınızı karşılayamayacak durumda olduğunuzu söyleyin bakayım. Bu hayat arkadaşınız size şunu söyleyecek mi? Ya sevgili dostum, sevgili arkadaşım, içme beni, benim paramı ver, ay sonunu getir diyebilecek mi? Dile gelebilecek mi? Hayır, sizin bu hayat arkadaşınız sizin hiçbir sorununuza çare olacak, çözüm üretecek bir yönlendirme size yapmayacak. Sadece sizin sorunlarınıza sorun katacak. Eğer sorununuz maddi ise maddiyatınız zaten azalacak sigara içmekle. Sizin sorununuz maneviyatsa o maneviyatı, duygunuz, sağlığınızı kaybetmekle, bir sigaranın kölesi olmakla, sürekli sigara içme isteğini doğurmakla, hareketlerinizin kısıtlanması ile maneviyatınız da asla doyurulmayacak. Dolayısıyla sigara içmek böyle bir şey. Hayat arkadaşınız dediğiniz arkadaşınızı bir noktadan sonra düşmanınız olduğunun farkına varacaksınız dedim. Şimdi de siz bu sigarayı düşmanınız olarak görün bakalım. Evet, düşmanınızı ne kadar tanıyorsunuz dedim. Düşmanınızı tanıdığınız oranında başarılı olursunuz. Bedeninizi işgal ediyor. Aslında siz sigarayı içmeye başladığınız ilk an itibariyle düşmanınız parsel parsel sizin bedeninizi işgal ediyor. Şimdi hastalarım bana geldiği zaman sorarlar. Doktor hanım, ne gördünüz? Filmimde bir şey var mı? Nasıl? Tomografimde bir şey var mı? Muayene bulgum iyi mi doktor hanım? Nefes testim nasıl çıktı doktor hanım derler. Halbuki siz 20 yaşında, 16-17 yaşında sigara içmeye başlıyorsanız eğer, işte sigaranın etkilerini uzun vadede 40-50 yaşlarından sonra görmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla siz topraklarınızın işgal edildiğini, küçük küçük parçalar halinde işgal edilecek ve yekün halinde işgal edildiğini gördüğünüz vakit iş işten geçmiş olacak.
İşte sigaranın zararları maalesef uzun vadede çıktığı için siz hiçbir zaman bedeninizi nasıl işgal ettiğini, o hava yollarındaki daralmayı sinsice aşağıya yıllar içerisinde nasıl çektiğinin farkında olmayacaksınız. Siz bir kanser hücresinin hücrenin atipik görüntüsüyle başladığını, hücre yapısının bozulduğunu, daha sonra milimetrik doku haline geldiğini ve aylar içerisinde 1 santimden daha büyük doku haline geldiğini, bunları hep uzun vadeli süreçlerden geçtikten sonra fark edeceksiniz. İşte kocaman bir kitle oluştuğu zaman bedeniniz tam işgal olmuş olacak ve farkında bile olmayacaksınız. İşte düşmanınız çok sinsi dememin sebebi bu. Ve düşmanınızın ne kadar güçlü olduğunun farkında mısınız dememin sebebi de o. İşte düşmanınız sinsi bir şekilde başarısını yıllar içerisine yayarak üzerinizde, bedeninizde etkisini gösteriyor. Ben vazgeçmek istediğim anda vazgeçerim. Sigarayı daha evvel bıraktım, yine bırakırım dediğiniz noktada eylemlerinizi tekrarlayın ve bu tekrarladığınız zaman ne kadar başarılı olduğunuza bir bakın. Neden bu eylemlerinizde başarılı olamıyorsunuz diye sorduğum sorunun cevabı ise siz bir madde bağımlısınız ve madde bağımlılığına bir kez yakalandıktan sonra arkası hep gelecek. Siz 3-5 yılda içmeseniz tekrar bir tane içtiğiniz zaman o madde bağımlılığını tetikleyeceksiniz. Siz sigarayı bırakmış olun, unutmayacağınız bir şey varsa sizin eskiden bir madde bağımlılığı öykünüzün olduğu. O yüzden ilk içilen sigara bir tuzaksa bundan sonra bıraktıktan sonra da içtiğiniz sigaralar hep bir tuzak olacak. Diğer sorumuz neydi? Siz bir paket sigara içtiğinizi mi zannediyorsunuz? Evet. Siz bir paket sigara içtiğinizi mi zannediyorsunuz? Siz bir sosyal ortama girdiğinizde, üzüldüğünüzde, strese maruz kaldığınızda ya da çok mutlu olduğunuzda, keyif aldığınız bir ortama girdiğinizde ah o sigaraların ardı arkası kesilmez. İşte o zaman ne oluyor? Sizin günlük bir paketiniz iki paketi buluyor. Ama siz iyimser duygularla bize bir paket içtiğinizi söylüyorsunuz. Aslında siz nikotin reseptörlerinizi her gün her gün aşırı aşırı duyarlı hale getiriyorsunuz ve Sigaradan vazgeçtiğiniz zaman da o nikotin reseptörlerinin duyarlılığını azaltmamız tabii ki de sizin daha fazla nikotin yoksunluk şikayetleriyle karşımıza gelmenize sebep olacak. Neden sürekli mola veriyorsunuz? Neden? Ne yazdınız bu sorunun cevabına? Çünkü sizin nikotin reseptörleriniz her 45 dakikada bir doyurulmak istiyor. Bir bağımlılık mekanizması bu ve sizin nikotin bağımlılığınız olduğu süre içerisinde 45 dakikada bir nikotin reseptörlerini doyuracaksınız. İşte o yüzden siz sürekli molaya çıkıp sigara içme isteği duyuyorsunuz. Beden dilinizi inceleyin demiştim. Siz sigarayı içen insanlara dışarıdan bir bakın bakalım. Gerçekten mutlu gülümsüyorlar mı? Hayır. Hiçbiri mutlu gülümsemiyor. Çünkü onlar hep sigarayı doyurma, o nikotin reseptörlerini doyurma, içlerindeki nikotin canavarını doyurmanın derdindeler. Bütün hayatlarını ona göre programlıyorlar. Sürekli mola verme ihtiyacı hep akıllarında, o içtikleri sigaradan sonraki molayı nasıl vereceklerini, işlerine nasıl adapte olacaklarını düşünüyorlar. Bedenlerine yansıyan bir stres var. Her ertelenmiş sigara bedenlerine bir stres olarak yansıyor. Bu insanların mimiklerinin yumuşak olması çok zordur. Böyle bir beklenti içerisindeyseniz yanılıyorsunuz ve sigara molalarında tercih ettiğiniz kişiler ve ortam sizin gerçekten tercih ettiğiniz kişiler mi? Sevgili dostlarınız mı? Her şeyinizi paylaştığınız arkadaşlarınız mı? Bir düşünün. Değil. Siz sigara içilen ortamları, kişileri tercih ediyorsunuz. Onlarla aynı dili konuşabilmek için, onlarla yaptığınız bu hatayı paylaşabilmek için. Sigara içtiğiniz ortamlar, gözünüzü kapatın, hayal ettiğiniz ortamlar mı? En güzel ortamları size sunabiliyor mu sigara içtiğiniz ortamlar? Buna da hayır dediniz. Siz düşünerek sigara içtiğiniz zaman, sigaranın size ne yaptığını düşündüğünüz zaman aslında doğru doğru sonuçlara ulaşabiliyorsunuz. Cevaplarınızı şimdi tekrar düzenlemenizi isteyeceğim sizden. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.